Sizlere Gazze'de yaşatılan zulüm hakkında öyle şeyler anlatacağım ki duyduğunuzda şok geçireceksiniz. Asıl hainin kim olduğunu sizlere söylediğimde duyduklarınıza inanamayacaksınız. Gazze kıyı şeridinde öyle bir gaz, öyle bir petrol var ki sadece o gazı ve petrolü çıkartan ülke on yıl içerisinde Katar'dan daha zengin olabilecek. Çin'le Filistin bu konuda işbirliğine gittiği için İsrail ve Amerika buna dur demek istedi. Eğer Çin Filistin topraklarına girerse, Gazze'den o gazı çıkartırsa biliyordu ki Çin'i asla oradan çıkarmak mümkün olmayacak. Gazze o kadar güçlü olacak ki kimse Gazze'ye dur diyemeyecek. Gazze'ye bir daha zulüm kimse yapamayacak ve buna İsrail ve Amerika dur dedi. Ama asıl hain, dini değerleri yaşamayan İran. Filistin orada zulüm görürken susan ancak klavyeden delikanlılık yapan İran. Hamas başkaldırıya kalkıştığında İsrail bunun farkındaydı. Amerika bunun farkındaydı. Mossad oradan kuş uçsa, bir böcek geçse farkındaydı. İsrail askerleri biz burada kuş uçtuğunda haberimiz oluyordu derken yalan söylemiyordu. Hamas kandırıldı. Hamas'ın başkaldırılmasına bilerek izin verildi ki İsrail için, Amerika için ellerinde koz olsun. Filistin halkını oradan sürgün etsinler ve Çin hiçbir şekilde o topraklara giremesin. O gazı ve petrolü çıkaramasın. Ey İslam devletleri, uyanın. İsrail ve Amerika gibi Siyonist güçler daha da güçlenmek için Müslüman kardeşlerimize zulmediyorlar. Müslüman kardeşlerimiz durdurak bilmeden öldürülüyor, katlediliyorlar. Biz buna dur diyemiyorsak Müslümanlığımızı sorgulamamız gerekir. İnsanlığımızı sorgulamamız gerekir. İnsanlık ölüyor, çocuklar katlediliyor ve biz buna Amerika yüzünden, İsrail yüzünden dur diyemiyoruz. Bunun hakkında konuşma yapamıyoruz. Amerika iki buçuk milyon nüfusu olan Gazze'ye neden iki gemi gönderdi zannediyorsunuz? Gazze'nin neyi var ki? Filistin'in neyi var ki iki gemi gönderiyor Amerika? İslam devletleri uyanın. İki gemi gönderilmesinin sebebi Putin'e dur demektir. Rusya'ya, Çin'e gözdağı vermektir. Türkiye'ye gözdağı vermektir. Siz orada durun, yerinizde sayın. Ben burada güçlendikçe güçleneceğim. Filistin'i sonuna kadar sömüreceğim. Tıpkı Afrika ülkelerini sömürdüğüm gibi demektedir. Ve biz bu konuda ısrarla sessiz kalmaktayız. İran'ın hainliğine, İran'ın ikiyüzlülüğüne sessiz kalmaktayız. Müslüman devletleri, Müslüman toplulukları uyanın, gözünüzü açın. İsrail daha güçlü olmak için Müslüman kardeşlerimizin başını ezmektedir. Cihat için ayağa kalkan Müslümanlara boyun eğdirmek derdindedirler. Müslüman kardeşlerim, bu oyunları görün, bu algılara gelmeyin. İsrail o gaz ve petrolü çıkardığında Amerika bunun yardakçılığını yaptığında biz artık İsrail'e, Amerika'ya asla konuşamayacağız. Katar'dan, diğer zengin ülkelerden daha zengin olacaklar. Zenginliğine zenginlik katacaklar Müslüman kardeşlerimizin gözyaşlarıyla. Filistin bu yüzden zulüm görmektedir. Filistin'in zulüm görmesi kıyı şeridinde bulunan gaz ve petroldür. Müslüman kardeşlerim, uyanın. Bu zulme dur demezsek İsrail ve Amerika gözü bize dikecektir. İsrail ve Amerika bize gözdağı vermekle kalmayacak. Bizim ülkemizde işgal edecektir. Gabar'da çıkan petrolü, gazlarımızı hepsine konma derdine gireceklerdir. Biz bunlara her sustuğumuzda sıra bize gelecektir. Müslüman halkı uyansın ki bu zulme dur desin. Müslüman halkı uyansın ki daha fazla sömürgecilik yapılmasın. Müslüman halkı uyansın ki daha fazla çocuk katledilmesin. Müslüman halkı uyansın ki daha fazla annenin gözyaşı dökülmesin. Müslüman halkı uyansın ki Kur'an-ı Kerim'de yazan felaketler bizim başımıza da indirilmesin. Ahirette o insanların gözyaşlarında boğulmadan sömürgeci Amerika'ya, işgalci İsrail'e dur demeliyiz. Dur demezsek Akdeniz'e girdikleri gibi Türkiye'ye de girecekler. Filistin'e girdikleri gibi Türkiye'ye de girecekler. Afrika'ya girdikleri gibi Türkiye'ye de girecekler. Tek tek bizi de yok edecekler. Son Filistinli kalana kadar yok etmeye devam edecekler. Onları çöle sürüklemeye çalıştıkları gibi bizi de çöle sürüklemeye çalışacaklar. Bizim kaçacak yerimiz yok. Biz bunlara dur demezsek Filistinli halk gibi sonumuz mezar olacak. Fakat gömülecek yerimiz dahi olmayacak. Ölülerimize dahi saygı gösterilmeyecek. Bunun için Filistin'in arkasında olmalıyız. O kıyı şeridindeki gazın ve petrolün çıkartılmaması için elimizden geleni yapmalıyız. Ey Çin, İran'a güvenmeyiniz. Unutmayınız ki en büyük ikiyüzlü İran'dır. İsrail'le, Amerika'yla birlik olmaktadır. Klavyeden ancak Filistin'i savunmaktadır. Tek dertleri İsrail'in ve Amerika'nın daha da güçlü olmasıdır. Onlar bir ülkenin mandası altına girme derdindedirler. Fakat bir Türk asla hiçbir ülkenin mandası altına girmez. Hiçbir ülke bir Türkiye yönetemez ve hiçbir Türk'ü boyun eğdiremez.
Gazze'de yapılanların zaten hiçbir zaman bir mazeret olamaz. Kim ne yaparsa yapsın sivil halkı bu işin dışında tutman gerekir. Bir yerin elektriğini veya suyunu kesmek nedenini neye dayandırırsan dayandır insanlık dışı bir şey.